Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapacağız? Benim böyle menekşelerim vardı. Biliyorsunuz daha önceki çekimlerimde göstermiştim. Bunları yaprağından filizlendirme yapmıştık. Bunlar bu şekilde çift çift filizlendiler. Böyle yani ikişer kök ikişer kök oldu hepsi. Yani birkaç tanesi diyeyim daha doğrusu. Şimdi bunları ayırma işlemi yapacağız. Hem toprak değişimi yapmış olacağız. Hem de bunları yeni saksılarıyla buluşturacağız. Toprağım bu şekilde. Ben e, çam toprağı kullanıyorum. Ormandan e, çekim yapmıştık bunu da e, katarken <laughs> biliyorsunuz. Bu toprağı kullanıyorum ben. Çok memnunum. Menekşelere çok iyi geldiğini düşünüyorum. Ama senede bir defa mutlaka değiştirmek gerekiyor. Çünkü bu e, çam yaprakları erimeye başlıyor ve çamurlaştığı zaman menekşelerimiz çok fazla su tutuyor. Su tuttuğu için de kök çürümelerine neden oluyor. Yani herkesin farklı ekim, farklı toprak kullanımı vardır mutlaka. Biz bunu kullanıyoruz. Çok memnunum ben bu topraktan. Evet, başlayalım şimdi. Önce menekşelerimi saksılarından evet çıkarıyorum. Bu şekilde eski topraklarını atıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi iki tane kökümüz var. Evet, bu şekilde toprağımızı koyduk. Şimdi menekşemizi koyuyoruz. Evet, toprakla dolduruyoruz. Çok fazla derine ekmeyelim. Özellikle bu kısımları biraz yukarıda olursa daha güzel büyüyorlar. Evet. Bu şekilde menekşemizi ekmiş olduk. Şimdi diğerlerini de aynı işlemi yapacağım. Böyle küçük bir saksım var. Şimdi buna da ekeceğim bir tane.
Menekşelerimiz çok fazla su sevmiyorlar. Mümkün olduğunca böyle toprak kurumaya yüz tuttuğu zaman sulamak gerekiyor. Özellikle su tutan bir toprağınız varsa sulamaya çok dikkat etmek gerekiyor. Yoksa çok çabuk kök çürümesine neden oluyor. O yüzden sulamamıza dikkat edeceğiz. Evet. Bu şekilde. Evet, şimdi ekimini tamamladık. Şimdi ilk suyunu veriyoruz. Yaprakları çok fazla suyla temas ettiği zaman iyi olmuyor. Arada yıkıyoruz. Ama devamlı böyle yapraklarını suya temas ettirmiyoruz. Evet. Sulamamızı da yaptık. Şimdi bu diğer saksılarıma da aynı işlemi yapacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.